Peki gelelim şu meşhur Diyarbakır denince akla gelen duvaklı pilava.
Evet.
Niye duvak demişler bunun ismine? Niye duvaklı pilav koymuşlar bunun ismini?
Tarihten gelen bir olay. Düğünlerde gelinin duanın kapatılma esnasında yenilen bir yemek olarak yapılan duvak açma töreninde bu yemek yeniliyor. Adını öyle bırakmışlar. Biz de öyle.
Ha, duvak açma töreninde yenen yemek bu.
Evet, evet, evet.
Peki şimdi düğünlerde yapılıyor mu bu?
Yani eski insanların genelde yaptığı şeyler, pek gençlerimiz bu tür şeyleri bilmiyorlar. Bunu da biz yaşatmaya çalışıyoruz.
Şaban Usta, şunu bir baştan sona bir anlatıver bakalım bana, nasıl yapıyorsun?
Büyük bir tenceremizde tereyağımızı bolca, 2 kilogram pirincide 1 kilogram tereyağı tencerede lezzeti yağından geliyor efendim.
Of, amma yağlı oluyor ha.
Yağımızı kavurduktan sonra sırasıyla kıymamızı atıyoruz. Kıymayı biraz kavurduktan sonra kuru soğanımızı şey yapıyoruz. Kuru soğan esmerleşince içine bademimizi atıyoruz. Badem yine esmerleşme rengini aldıktan sonra sırasıyla kuş üzümü, pul biberimizi atıyoruz içine, kırmızı pul biberimizi. Tuzumuzu atıyoruz, karabiberimizi atıyoruz, kişnişimizi atıyoruz, tarçınımızı atıyoruz, 5 türlü baharatımızı atıyoruz.
Bunların üstüne bir de 5 türlü baharat.
Tabii 5 türlü baharat ayrıca karışım olarak atıyoruz. Kuru nane atıyoruz. Pirincimizi yaklaşık olarak 20 dakika bunlarla beraber kavurduktan sonra ayrı bir yere bayağı kavrulması gerekiyor.
İyice kavrulacak yani.
Çünkü bütün ürünlerin karışımından hepsinin ölmesi lazım. Kavrulma süresinin akabinde daha önceden ölçüyle hazırlamış olduğumuz 4 kilogram suyumuzu boşaltıyoruz pirincimizin içine ve üzerini folyoyla örtüyoruz. Buharın dışa taşmaması açısından.
Sonra?
Kısık ateşte kendi buharıyla pirincimiz yaklaşık olarak 20 dakika piştikten sonra servise hazır duruma geliyor.
Gördüm de gerçekten çok lezzetli. Bu baharatlar çok yakışmış.
Afiyet olsun Mehmet Bey.
Hele badem olağanüstü bir tat vermiş bununla. Gelinler haklıymış duvak açmak için bu pilavı yemekte.
Değil mi?
İnsanın hakikaten damağında unutulmaz tatlar bırakıyor. Biraz yağlı ama yağ da dediğin gibi lezzet veriyor yani, değil mi?
Özel bir lezzet veriyor.
Yani yemek ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur diyorsun.
Tabii, tabii.